Arkadaşlar merhaba, ben Tuğrul. Bugün size AN6884 vu metre entegresiyle yaptığım devreyi göstereceğim. Devremiz burada. Şöyle ışığı açalım şimdilik. Bu da sarı renkte olduğu için bunun rengini bastırıyor. Arkadaşlar şöyle bir odağını yapalım. Telefonum inşallah bu yıl odak yapar. Arkası şu şekilde. Önü de bu şekilde olan. Şu taraflarda sinyal girişini ayarlıyoruz iki kanalın. Entegrelerimiz 12 volt voltaj düşürücümüz. Hani daha güçlü bir devre kullanırsan 30 volta kadar kullandığın herhangi bir devrede voltajı düşürmeye yarıyor. Basitçe. Gördüğünüz gibi müzik. Şuradan da ses arttıralım. Arkadaşlar bu da böyle bir devre. Yani çok uzun video tutmamın bir manası yok. Basit bir devre yani. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.